Mi alt odaya? İnşallah alt odaya geçmiştir bedenseller. Neyse sıkıntı yok. Geç çık sağa çık sağa çık sağa çık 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 sağdan çık sağdan çık sağdan bekle. Bekle koçum.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
Bekle koçum bekle bekle. Geç karşıya sağa.
Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah.
Bekle sağ tarafta. Tamam burada bekle. Burada bekle. Burada bekle. Patlama bekle. Gel geri.
Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot.
Gel bekle burada bekle burada. Oyna burada yani skillini koçum.
I get off to the thought of proving everyone wrong.
Oyna yani skillini.
I won't stop to the top, so you better back off and get lost.
Bekle bak bekle patlama. Sakın patlamıyorsun. Dağılma. Bekle. Boz karambolü.
I'm a steady last name sound, never winning now, never heading south, I be now, call it word of mouth, can't pin it down.
Boz karambolü. Boz karambolü. Gir patla şimdi. Gir patla koçum. Gir patla koçum. Gir patla koçum. Gir düz kitle karambolü.
I've been getting loud, every doubt, not what I'm about.
Gir düz kitle karambolü. Çok güzelsin lan sen. Şimdi tekrardan taşın sağ tarafı 1.
Loud, we be running now, I can make it sound, go another round, I'm can't stop me now.
Taşın sağ tarafı bekle patlama hazırlan 2. Taşın sağ tarafına bas koçum. Bas koçum geldiler üstüne. Bas koçum taşın sağ tarafına. Bas koçum taşın sağ tarafına. Aç lan farkını bunlara. Çok güzelsin. Taşın sağ 1. Geldi bak bekle taşın sağ tarafına 2. Taşın sağ tarafı çit diplerine bak. Patlıyorum benle birlikte bak. Gör beni gör beni gör beni gel patla. Gör beni gel patla koçum. Çok güzelsin lan sen. Aç lan farkını bunlara. Tekrardan çit dipleri 1. Geldi tekrardan çit dipleri 2. Bekle bekle patlama patlama koçum. Patlama taşın sağ tarafında oyna. Taşın sağda bas şimdi lan. Bas lan şimdi taş sağına. Bas lan koçum taş sağına. Çok güzelsin lan. Aç lan farkını bunlara. 10 numarası. Şimdi tekrardan taşın sağ 1. Geldi taş üstü 2. Bak taş önü taş önü bas taş önüne. Bas taş önüne koçum. Bas taş önüne karabülerine kadar bas taş önüne koçum. Bas lan taş önüne koçum. Çık hemen ölmeden çık. Sayı vermeden çık. Çok güzelsin lan. Lan kim lan bunlar? Bas lan üstlerine. Tekrardan taş önü 1. Geldi taş önü 2. Geldi sakin taş önü. Bas koçum taş önüne. Bas koçum taş önüne. Bas koçum taş önüne. Bas lan taş önüne. Çok güzelsin lan. Aç lan farkını bunlara. 10 numarası. Tekrardan oynayan skillini koçum. Geldi sağ taraf 1.
Say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah.
Geldi bak sol taraf. Sol taraf taş solu 2. Bak taşın sol tarafı kaçıyorlar.
Give me tools, what I use to go ahead and run my mouth, yeah.
Bas koçum taş soluna. Bas koçum taş soluna. Bas lan taş soluna.
I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots.
Darma duman et lan bunları. Bas lan parçalanan ibneleri.
You get big box and get yachts, swing rocks and pop off a big shot.
Çok güzelsin. Taşın solu 1. Geldi taşın solu 2. Geldi tekrardan taşın solu çit dibi duvara kadar.
I ain't done chasing, got visions, bigger things, impatient.
Duvara kadar bas koçum. Bas koçum duvara kadar.
Who's at the top think they need replacement?
Bas koçum duvara kadar.
Who's at the top think I'm gonna erase it?
Bas koçum duvara kadar.
Face it.
Bas lan duvara kadar.
I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this.
Kovala lan ibneleri. Çok güzelsin lan. Çok güzelsin. Oynayan skinle.
Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise.
Tekrardan taşın solu 1. Geldi taşın solu 2. Geldi taşın sol tarafına. Bas koçum taş sol tarafına. Bas çit dibine kadar koçum. Bas çit dibine. Aç lan farkını bunlara. Çok güzelsin. Bas taş soluna. Gel gel taş solu bak. Duvar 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 beyler. Çık bizim kapı ağzından çık duvara duvara. Ya gel karambolü gör. Karambolü gör. Çok güzelsin. Tekrardan sol taraf 1. Geldi sol taraf 2. Bekle geldi taşın sol tarafı bak. Taşın sol tarafı. Temizle taşın sol tarafını. Patlama temizle taşın sol tarafını. Aç farkını bunlara. Çok güzelsin. Şimdi tekrardan bizim kapı bak. Adamların kapı sol taraf 1. Adamların kapı sol taraf bekle geldi 2. Sol taraf bas koçum sol tarafa. Bas lan şimdi sol tarafa. Çok güzelsin lan sen. Gir lan karabüdüz kitle. Açtın lan farkını burada. 10 numarasın. Bizim kapı 1. Bak adamların kapı, adamların kapı 2. Adamların kapı bas adamların kapıya. Bas adamların kapıya koçum. Bas adamların kapıya. Bas adamların kapıya. 10 numarasın. Bitti savaş. Bas kapıya. Bas kapıya koçum. Tekrardan kapı 1. Geldi kapı 2. Bak geldi tekrardan kapı ağzına bas bas kapı. Bütün ekip 25 kişi gel lan kapı ağzına. 25 kişi geç lan kapıya. 25 kişi geç lan kapıya. Geç lan 25 kişi kapıya. Çok güzelsin lan. Geç lan artıni burada şimdi. Çok güzelsin. Geç şaman çık oradan geç artıni şaman. Çok güzelsin. Kapı ağzı 1. Geldi kapı solu 2. Geldi kapı solu. Bas koçum kapı soluna. Bas koçum kapı soluna. Bas koçum kapı soluna. Bas koçum kapı soluna. Bak kapı solu kapı solu. Bas kapı soluna. Bas kapı soluna. Çok güzelsin lan sen. Gir lan karabi arkalarına. Gir karabi arkalarına. Gir karabi arkalarına. Çok güzelsin. Sol taraf 1. Geldi taşın sol tarafı 2.
Geldi taşı sol tarafı. Bas koçum. Bas koçum. Boşa patlama. Görerek patla. Sol tarafı bekle. Oynayan skin, oynayan skin, oynayan skin. Çok güzel. Şimdi bitiriyoruz savaşı. Hazırlan 1. Geldi bak adamların kapı hazırlan 2. Adamları bekle. Dağınık oynuyorlar bekle. Sol tarafa sol tarafa bas sol tarafa. Bas sol tarafa şimdi koçum. Bas sol tarafa koçum. Bas sol tarafa bitti savaş. Bas sol tarafa bitti savaş.
Chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase them? Face it. I don't give up quick, I don't give up. I won't give up.